Günaydın. Biz okula gidiyoruz. Hava tam aydınlanmadı. Saat 8'e geliyor. Herkes uykulu.
Efe, sen araba mı aldın?
Dün Efe okula gitmedi. Biraz hastaydı. Bugün okulun son günü. Götüreyim dedim onları.
Ben de gitmedim.
Yarından sonra bahar tatiline giriyorlar. Ha, evet, Poyraz da gitmedi. Biz de arkadaşıma kahveye gideceğiz. Çocukları bıraktıktan sonra. Ay. Hadi bakalım gidelim. Şimdi ben şöyle koyayım sizi. Şimdi ben okulun önündeyim. Çocukları okula bıraktım. Didem'i bekliyorum. Didem'le birlikte gideceğiz. Zaten Didem'in ikiz kardeşi gideceğim arkadaşım. Kahvaltıya gideceğiz. Şöyle bir şeyler hazırladım ufak tefek. Dün hep dışarılardaydım, o yüzden çiçek falan alamadım. Türkiye'den aldığım şeylerden böyle kahve, işte kuk falan, kurabiye falan koydum. Öyle bir şey hazırladım. Çam sakızı, çoban armağanı. Çünkü ilk defa gidiyorum eve. Aslında çiçek falan almak istiyorum da bu saatte de daha marketler açıldı mı bilmiyorum. Saat 8:20 geçiyor. Küçük bir update vereceğim Didem gelene kadar. Evle alakalı olarak dün normalde süreleri doldu. Bize evi teslim etmeleri gerekiyordu. Fakat sorundan az bir şey bahsedeceğim ama o kadar uzun ve Arap saçı gibi ki yani Levent'in aslında konuşması lazım. O daha iyi biliyor bu işleri. Şöyle ki belediyede bir problemleri var bunların. Bazı şeylerin izni yok falan filan böyle onları halledip evi bize teslim etmeleri gerekiyor. Yoksa bizim yani finansmanımız çıktı bankadan. Zaten çok az bir finansman aldık bankadan. Geri kalanı işte evi sattık. Kendi paramız falan vardı. O şekilde alacaktık. Ama teslim edemiyorlar çünkü belediyeden işleri halledemiyorlar diye bir türlü bitiremediler yani işi. Dün de bizi arayıp avukatları bizden ek süre istediler bir hafta daha. Biz de her önleme karşı bizim kendi avukatımız da başka ev bakmamızı önerdi. Hani bunlar halledemezlerse vesaire olmazsa bir aksilik çıkarsa sokakta kalmayın dedi. Çünkü bizim 2 haftamız kaldı. 2 hafta sonra bu evi boşaltıp yeni sahiplerine teslim etmek zorundayız. Biz de dün bir ev bakmaya gittik. Benim istediğim bir muhitten. Yani öteki ev kadar güzel <laughs> değil. Büyük değil daha doğrusu. Ev çok güzel. Villa yine. İşte şeyi falan biraz daha küçük arazisi 1000 metrekare. Öteki 1600-1700 civarıydı. Önemli değil yani. Sokakta kalmayalım da ortada kalmayalım da. Ama ev yılbaşından sonra teslim edilecek. Yani eğer o ev olmazsa bu eve talip olduk.
Bir şekilde bize de yardımcı oluyorlar. Çünkü açıkta kaldığımız için normalde kolay kolay hani işte bot ver, kabul edilsin vesaire. Neyse anlattık durumumuzu da üzüldü zaten emlakçı bize. Bizim diğer emlakçıyla olan durumumuzu da biliyormuş. Diğer evle ilgili problemi de biliyormuş. Çünkü karşı taraf onlara da akıl sormuş yani. O dünkü evin sahibine de akıl <laughs> sormuş. Çünkü bayağı yaşlı bir adam ve çok uzun senelerdir bu işi yapan bir adam. Şöyle yapacağız. Biz onlara bir hafta daha verdik. Bir hafta içinde hallettiler, hallettiler, halledemediler. Biz davaya gidiyoruz o evle alakalı. Çünkü bizi mağdur ettiler. Onlardan tazminat muhtemelen alırız. Öyle dedi avukatımız. Ve biz dün baktığımız eve geçeceğiz inşallah. Yalnız bir sorun var. Dün baktığımız evde yılbaşından sonra teslim edilecek. Yılbaşına kadar ne yapacağız? Muhtemelen kayınvalidemde kalacağız. Zaten Aralık'tan sonra bayağı bir tatil var. Bir 20 gün falan. Kerstvakantie var bunların dini bayramı, işte yılbaşı giriyor falan. O arada Türkiye'ye gideriz dedim çocuklarla. Levent gelir mi bilmiyorum. İşleri burada, işte o ev işlerini halletmesi gerekiyor ama biz kesin gideriz çocuklarla herhalde, öyle düşünüyorum. Böyle bir çözüm bulduk. Tek zor kısmı, eğer ev hallolmazsa, ki inşallah hallolur, bana <laughs> dua edin. O ev hem çok güzeldi, tam istediğim gibiydi. Hem de okula falan yakındı. Hemen yani direkt oraya taşınacaktım. Şimdi olmazsa işte yılbaşına kadar kayınvalideme gitmem lazım. Oradan çocukları her gün buraya getirip götürmem 70 kilometre. Her gün 70 kilometre yapacağım. O yüzden benim için biraz sıkıntı olacak ama her zorluğun arkasında bir kolaylık vardır. İnşallah onu da hallederiz. Dün baktım ev de güzeldi yani, güzel böyle hani standart şeydi yani, müstakil bir ev. Ama malzemeleri falan çok kaliteliydi. Bir de yeni bir evdi yani, birkaç sene önce yapılmış daha, sıfır. Suya sıfırdı böyle. İşte güzel ördekler falan var bahçesinde. Poyraz bayıldı zaten oraya. Böyle hayırlısı, hakkımızda hayırlısı olsun. Hangisi varsa kısmetimizde o olsun. Arkadaşım geliyor şu anda karşıdan. Biz yavaş yavaş yola çıkalım. Yolumuz uzun.
Bak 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 bak. Bak çirkine bak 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 bak. Bir de beni ısırıyor. Bir de beni ısırıyor. Ay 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 ay. Ay ay.
Gecemiz çok kavgalı dönüştü. Geceniz mi?
Kız bu ne?
Ya abla.
Isırırım bunu, ısırırım. <laughs> Bak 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 bak. Kafanı koparacağım senin. Bu ne çirkinlik? Bu ne çirkinlik? Bak bak bana vuruyor, bak bak tokat atıyor bak.
Buradan giderken götürüyormuş.
Götürebilirim. Alabilirim. Ver.
O hazır zaten.
Ver.
Hadi bakalım.
Ver. Ulan bana bak. Artistik yapma.
Benim oğlumun sevdiği kişi ne ya?
Artistik yapma. Artistik yapma. <laughs> Tipe bak ya.
Böyle kahvaltı sofrası yani uzun zamandır görmemiştim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi başlayalım. Yiyelim.
Bir.
Didem çok tatlı. Masaya geldi, bir şeyler dileniyor.
Tatlı tatlı ne yiyeceğim?
Bak bir şeyler dileniyor.
Ne yiyeceğim?
Versek bir şey.
Salamdan vereceğiz ya da. Hello, we ate schat.
Hey hey hey.
Bak bak bak.
Lekker lekker.
Ha?
Hadi hadi nazlanma ye.
Tam yap hadi.
Dile bak.
Köpüş nerede?
Çiğdem azıcık salam verdik ama kızma.
Ne var? Şey maması da var orada da.
Çok ucundan azıcık verdik.
Ya döküz acı yedin sen. Pis. Pis. Bak burada kaldı.
Kaldı mı?
Burada düştü. Nerede yapalım? Hı. Al. Al buradan al. Nereye kaçıyorsun?
Gidiyor.
Tut tut şunu ye.
Çiğdemciğim bizi güzelleştiriyor. Benim kirpiklerimi yaptı, kaşlarımı yaptı. Şimdi Didem'in kaşlarını boyayacak. Bu arada Instagram sayfasını da aşağıya bırakıyorum. Eğer isterseniz Amsterdam'da benden geldiğinizi söylerseniz 5 euro indiriminiz var. <laughs> 5 euro indirim yapacak.
Ya zaten fiyatım uygun ama yani.
Evet zaten uygun fiyatı.
Yani.
Ama ben şimdi kendimi de göstereceğim. Gerçekten bayağı farklı. Benim kirpiklerimde rimel yok şu anda.
Kaçırdım hadi ben.
Kirpiklerimi kıvırdı, bir de kaşlarımı boyadı. Böyle oldu yani. Ellerine sağlık Çiğdemciğim.
Güle güle kullan.
Tarçın, seni çıkarmamıştım değil mi? Şurada da çöpümüzü alalım. Çocukları okuldan aldım. Tarçın çıkaracağım şimdi. Önce çöpe atayım. Şöyle marketten sushi ve bagel aldım. Şimdi çocuklar okuldan sonra zaten birbirinde <laughs> her şeyi atıyorlar. Bakalım şu ayakkabıları dolaba kaldıralım. Tarçın, beni mi bekliyorsun sen? Tamam, senin şimdi de alalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Dur şimdi bu vatandaşı çıkartayım. Allah'ım Allah'ım, tuvaleti gelmiş. Hızlı hızlı gidiyor önden önden. Tarçın. Tarçın çiş mi geldi? <laughs> Bakmıyor bile. Çocukları bırakıp oradan hemen gittik. O yüzden çıkartamamıştım. Öğlen oldu. Beni beklemiş yazık. Gel bakalım gel. Gel bakalım. Gel tatlım. Gel. Kirpiklerim güzel olmuş değil mi? Rimel sürmeme gerek yok. Tarçın. Bakmıyor bile, o kadar sıkışmış ki. Ah bu anne, ah ah ah, seni çıkarmadan gitti.
Hadi. 2 gündür Amsterdam'da annesinin yanında kalıyor. Kayınvalidem evinde biliyorsunuz. Kimse yokmuş yanında, o gitti. Ben çocuklarla yalnız kalıyorum. Dün de Efe birazcık ateşlendi. Dün okula göndermedim. Bugün gittiler. Bugün de okulun son günüydü. Okullar tatil önce aradı. Bugün de orada kalacakmış. Bugün de kimse yokmuş yanında kalacak sanırım. Yarın gelecek. Yarın akşama doğru gelecek. O yüzden çocuklarla biz bir şeyler yeriz. Efe bana koli yapar. Ben yine evi toplamaya devam edeceğim. Bayağı topladım zaten. Pek bir şey kalmadı. Bir yatağın altındakiler falan kaldı. Bir de mutfak eşyalarım kaldı. Sabah anlattığım gibi durum. 15 günümüz kaldı. Bakalım ne yapacağız? Okul sonrası sevdikleri şeyleri yiyorlar. Efe sushi yiyor. Biraz bagel yiyor. Meyve suyuyla. Akşama tekrar yemek yerler. Sen ne yapıyorsun kuzum? Ben geldim diye kalktı, hemen uyuyordu. Şimdi ben biraz evi toplayacağım. Sonra Efecan bana birazcık koli yaparsın sonra, tamam mı?
Ha, öyle mi?
He? Sonra yerim ben. Sen ye istediğin kadar. Biraz şuraları falan toplayayım. Efe bana sonra koli yapsın. Son kalan parçaları da koyalım. Artık yavaş yavaş iyice her şey bitsin. Günaydın. Çocuklara kahvaltı hazırlıyorum. Poyraz omlet yaptım. Efe de sucuklu yumurta istedi. Şimdi onu yapacağım. Onlar yemek yesinler, sonra işe başlayacağım. Bugün bayağı bir işim var. Perdelerimizi de açalım. Sütlerini, yemeklerini hazırladım. Benim canım bir şey istemiyor. Hava yağmurlu gördüğünüz üzere. Ne haber dostum? Ne haber tatlım? Sana saman vereyim mi? Akıllı oluşum benim. Buna da saman verelim. Suyu da dolu. Herkesi doyurayım. Tarçını çıkartmam lazım bir de. Ondan sonra biraz dinlenip enerji toplayacağım. Sonra da işlere başlayacağım. Yes, döktük her yere. Afiyet olsun tatlım. Afiyet olsun şekerim. Afiyet olsun balım. Yerim ben seni. Allah'ım ağza bak, ağza ağza ağza. Günaydın çocuklarım. Hadi bakalım yemeğinizi yiyin. Afiyet şeker olsun size. Efe'cim sen yine bana koli yapar mısın?
Yapalım.
Sen bize koli yap. Eğer işimiz biterse babaanneye gideriz akşam, tamam mı?
Tamam.
Sen güzel yapıyorsun, altlarını bağlıyorsun, bantlıyorsun. Ben bayağı işime yaradı benim. Bu arada okul tatil oldu. Bir 10 gün okulumuz yok. Evdeyiz bir hafta.
Bir hafta.
Efe bana yardım eder. Değil mi Efe'cim? Taşınma işlerine. Bizim burada da 2 haftamız kaldı zaten. 2 hafta sonra gidiyoruz. Evet, 2 haftamız kaldı. İşte nereye gideceğiz <laughs> sorusu çok önemli bir soru.
Nereye gideceğiz?
Babaannenin evine gidebiliriz. Henüz bilmiyorum.
Okula nasıl gideceğiz? Ta Amsterdam'dan.
İşte her gün her sabah anne baba sizi getirip bırakacak. Sonra da gelip alacak.
Ya 9'da mı geleceğiz?
Yok anneciğim, erken çıkacağız birazcık.
Kokumu yemem.
Kaçta çıkacağız?
7.30'da çıksak bence.
Hayır.
Kokumu yemeyeceğim.
Komkomu yemeyeceğim mi?
Rahat.
Ama yemen lazım bence.
6.30'da 6'da kalkmamız gerek tam olarak asık ve o.
Ya birazcık işte. Birazcık zorlanacağız birkaç ay, tamam mı? Zaten kerstvakantie falan var ya. Belki Türkiye'ye falan gideriz o ara. Bakarız yani anneciğim artık. Yapacak bir şey yok.
Gidelim ki ya.
Tamam aşkım, gideriz.
Şimdi ben mutfağa başladım artık. Kullanmadığım mutfak eşyalarını şu pat patlara saracağım, borcamları falan. Onları kayınvalideme götüreceğim arabanın arkasına yükleyip. Efe şimdi tarçını çıkartıyor. Ben de bu işleri bitireyim. Arabanın arkasına koyayım. Oradan gideceğiz. Şu şekilde şöyle sardım borcamları. Borcamlar kolay zaten, üst üste koyacağım. Şuradan küçük halledeyim. Bu arada biraz hasta oluyorum galiba. Burnum falan tıkandı. Grip oluyorum. Saçım ıslak, duş aldım. Artık yapacak bir şey yok. Akacak kan damarda durmuyor. Olacaksak olacağız. Bütün hayvanlara yemek verdim. Tarçın'a da şimdi çıkartalım. Ona da yemeğini falan yedireyim. Belki kalırız kayınvalidemde. Hani duruma bağlı. Çocuklara bir çanta hazırlarım. Bakalım şurayı bir halledeyim önce. Anneciğim gel beni düzelteyim. Gel. Tamam gel bir beni düzelteyim. Ne olmuş böyle? Ne yaptın sen? He? Böyle mi yiyorsun? Hadi az sonra yemek de yersin. Kahvaltı içtiler ama öğlen yemeği yiyecekler.
Mutfakta kullanmadığım şeyleri şöyle 3 koli yaptım. Şurada da birkaç tane daha var. Tesadüfen Levent aradı. Bu tarafa geliyormuş. Koli alıp geri gidecekmiş. Ben de çocukları arabaya bindirmiştim. Tamam seni bekleyelim öyle çıkalım arka arkaya dedim. Bulaşık makinesini çalıştırdım birazcık. Evi derleyip topladım. Dysoncığımı çıkardım. Dysoncığımı çıkardım. Bir de evin, arabanın, evin diyorum, arkasına koli doldurdum. Çocuklar oturuyorlar arabada. Göstereyim şöyle 4 tane koli sığdı. Çok sığmadı. Levent'in arabası tabii daha büyük. Şöyle çocukların kıyafetleri falan var burada.
Bunları koydum. Tarçın da burada. Tarçın içeri gir. İçeri gir. Sen gelmiyorsun. Hayır hayır. Seni çıkardım. İçeri gir. İçeri gir. Sen gelmiyorsun. Sen gelmiyorsun tatlım. Sen gelmiyorsun. Baba geliyor şimdi. Hadi içeri gir. Gel. Gel içeri gir. Oğlum sen gitmiyorsun. Hadi. Aferin sana. Ben sana mama verdim. Bak orada maman. Bak mamanı koydum. Suyunu koydum. Oyuncağın orada. Kuk da vereyim mi bir tane? Hadi gitmeden sana bir tane de kuk. Kıyam olsun. Şunları almıştım ya. Çok beğendi. Bak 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 ne var. Bak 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 bak. Al bakalım. Aferin sana. Hadi şimdi oturursun artık.
Çocuklar 10 dakika babayı bekleyeceğiz. Yoldalarmış, tamam mı? Yoldaymış baba. Tamam mı Poyraz?
Hı hı.
Poyraz'ın kafası geçiyor bakayım. Evet geçiyor, yine krem sürdüm. Efe sen iyi misin? Ha? Birazcık iyi oldun mu? Tamam hadi bakalım. Tarçın yine ağlıyor.
Levent geldi. Şimdi arabanın arkasını doldurduk. Bayağı bir alıyor bu iş arabası. Benimki de dolu. Anneme dolu. Yola çıkacak bunlar. Babaanneye geldik. Yemek yedik. Değil mi Poyraz? Şimdi birlikte televizyon izliyoruz. Ama kalmak istemiyorlar galiba, eve döneceğiz. Eve dönmeden önce de markete uğrayacağız, değil mi? Baba arabasının arkasındaki kolileri boşaltıyor. Ondan sonra biz çocuklarla gideceğiz. Levent burada kalacak galiba.
Ha?
Eve gidelim mi yoksa kalalım mı?
İkisi de olur.
İkisi de olur. Eve gitmek istiyorsan ne yapmak istiyorsun?
Kalmak.
Kalmak mı istiyorsun? Burada mı kalalım? Abiye sor bakalım, burada mı kalalım gidelim mi? Ona göre. Efe tabii oyun oynayacak herhalde, o yüzden gitmek istiyor.
Biz eve geri geldik çünkü çocuklar kalmak istemediler, eve gelip oyun oynamak istediler. Okulda tatil olduğu için akşamları arkadaşlarıyla PlayStation falan oynuyorlar, o yüzden durmadılar. Ben de marketten biraz alışveriş yaptım. Armut aldım. Göstereyim aldıklarımı hemen size.
Çocuklarla böyle birazcık şey yapalım dedik. Abur cubur partisi. Uzun zamandır yapmıyoruz. Şöyle içecekler aldım birazcık. Meyve suları. Ondan sonra kola almışım. Bütün moralim <laughs> bozuk olunca abur cubur yiyesim geliyor. Red Bull aldım ki pek içmem. Şu da yeni çıkmış. Geçen gün arkadaşımda içmiştim. Hoşuma gitmişti. Ondan aldım birkaç tane. Makarna aldım. Her zamanki gibi fix. Süt, yoğurt, cips, şeker. Danoçu, yoğurt yani. Boya kalemi almış çocuklar. Şunlar da protein puding. Bunlar cheesecake, ekmek, kivi, yoğurt, noodle. <laughs> Bir tane de yine Oreo'lu. Oyuna başladılar tekrar. Ben bunları yerleştireceğim. Bu arada bizi küçük bir arkadaşımız izliyor. Ona buradan selam yollamak istiyorum. Çok özel bir çocuk. Ceylin'cim seni çok seviyoruz. Öpüyorum. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.